Profesör Doktor Erhan Aslanoğlu. Hocam günaydın, hoş geldiniz.
Günaydın, hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkürler.
Hocam özledik vallahi.
Evet, özledik gerçekten. Uzaktan da olsa böyle görüşmek güzel oldu. Ee, tekrardan selamlar, sevgiler diyerek başlayayım.
Hocamla bazı böyle ortak şeylerimiz de oluyor. Ee, böyle bazı e, işte toplantılar vesaire filan görüşmeler oluyor. Bu, onlar da yoktu bu ay. Bayağı böyle bir sohbet etme imkanı olmadı doğrusu. Ama tam gününe denk geldi hocam.
Evet,
Tam sohbet edilecek konular
Evet, evet.
doğru.
gündemde.
Ee, isabetli bir gün olmuş. Enflasyon Türkiye'nin en önemli konusu. Ben nerede sorsam hani en çok ne konuşuluyor böyle bazen seminerler, eğitimler falan. üç yıldır hani ilk konu bu oluyor. Daha önce mesela do- dolar ne olacak falan gibi konular öne çıkıyordu. Şimdi istisnasız yani on yüz yere sorsam doksan dokuzu enflasyon diyor. O yüzden toplumun hem hem iş dünyası hem ekonominin içinde olan, içinde olmayan ya da vatandaş olarak bu enflasyon en çok konuşulan konu. Demek ki konuşulacak çok boyutu var. Bugün de öyle bir gün.
Evet.
Son veri piyasa beklentisinin altında, bir nokta ikinin altında sıfır nokta seksen yedi açıklandı. Enflasyonda Kasım ayı sürprizi dedik. Ee, <laughs> aslında haftalardır konuşuyoruz, düşük gelebilir. Böyle bir algı da e, oluşturuldu diyeyim yani, değil mi? Ve bu oluşturulan algı da şaşırtmadı.
Aynen öyle.
Hatta ya birin altında gelir mi falan biz de burada konuşuyorduk.
Doğru.
Gerçekten de öyle geldi.
Öyle geldi.
Hocam nasıl görüyorsunuz? Siz nasıl değerlendirdiniz? Detaylarda neler var? Ee, ya işte altına girdikçe aslında o kadar da iyi ol, olmayabilir bu veri diye mesela ben dün Haluk Bürümcekçi'nin e, paylaşımını okudum. Böyle hakikaten müthiş bir hava estirildi. Enflasyonun belini kırmışız gibi aylıkta. Ama şöyle demiş mesela Haluk Bey. Tüfe sonrası çok dolduruşa getirmeye çalışan var. Buna kapılmayın. Ana eğilim ve mevsimsellikten arındırılmış verilerde bir iyileşme yok önceki aya göre. Verilerin ayrıntılarına bakanların dediklerine kıymet verin demiş.
Mevsimsellikten arındırılmışı bugün alacağız değil mi? Onu bugün saat dörtte açıklıyorlar, evet.
Nasıl görüyorsunuz hocam?
Evet, aslında bugün alacağız ama aşağı yukarı sanıyorum Haluk da hesaplamış. Yani birin üzerinde bir buçuklar falan iki katına yakın bir rakam çıkıyor gibi de. Kesinlikle katılıyorum. Yani Eylül, Kasım ayı enflasyonu yanıltmamalı.
İki ay sonra e, Şubat'ın başında Ocak enflasyonunu, Mart'ın başında Şubat enflasyonunu konuştuğumuzda hani üçler, dörtler gibi rakamlar olabilir. Ortalama çok değişmeyecek. Yani Merkez Bankası'nın da son raporlarında var, aylık iki iki buçuk bandında giden e, bir e, trend var aslında mevsimsellikten arındırılmışta. Bu çok değişmeyecek gibi gözüküyor. Yani bu ay bir, birin altı, iki ay sonra işte üç, dört olduğu zaman ortalama çok değişmeyecek. O yüzden birincisi bu. Ee, yani e, ben hemen girdim konuya ama devam ediyorum.
Buyurun.
Ee,
Buyurun.
şimdi e, aslında e, yani evet, düşük gelmesini beklememizin bir nedeni e, bu Kasım ayının meşhur indirimleri. Gerçi öncesinde iyi zamlar oluyor, onun üzerine de indirimler geliyor ama sonuçta Kasım ayında toplanan birçok ürünün fiyatında bir iniş olması normal. E, buradan da bir indirim beklentisi doğmuştu. Gıda yine kritikti. Yani gıda enflasyonu her zaman o, o özelliğini taşıyor. Eksi gelerek zaten dünkü rakamın ana nedeni oldu. Fakat tabii Türk İş'in anketi Ankara'da beşe yakın aylık artışla hesaplanan bir açlık sınırı hesaplarken İTO'nun anketi birlerin üzerindeyken burada eksi geldi. Yani bu verilerde gürültü dediğimiz bir sıkıntı var. Ee, yani vatandaşla bak.
Gıda tarafı değil mi hocam?
Evet, yani Ankara, işte Ankara Türkiye'yi büyük oranda temsil edebilecek bir yer. Bu anketi önemsiyoruz ve yüzde beş, bazen de yüzde bir iki artıyor. Yani bu kadar büyük fark olmasını anlamak ve açıklamak kolay değil gerçekten. Ee, ama e, sonuçta o gıda bu sonucu yarattı. Bu ay gelen, işte bu hafta gelen büyüme rakamlarında tarımda çok sert bir düşüş var. Bu yılın e, genelinde tarımda düşüş var. Son on bir çeyreğin beş tanesinde tarımda düşüş var. E, tarım üfesi yukarı gitme eğiliminde. Yani bu ayki düşüş de bizi çok yanıltmamalı. E, önümüzdeki aylarda da ters yönlü sürprizler olabilir. O açıdan her zaman ekonomide tek bir aylık veriyle güçlü yorum yapmak risklidir, yanlıştır. Bu ayda aynı şey durum geçerli. O yüzden hani buna bakarak ne enflasyonla ilgili çok iyimser bir yorum yapmalı ne de buna göre Merkez Bankası'ndan bir beklenti oluşmalı diye düşünüyorum. Özetle e, ana resimde bir değişiklik yok. Şöyle söyleyeyim. Mesela hizmet sektörlerinin birçoğunda yüksek artışlar var. Çekirdek enflasyon göstergeleri birin üstünde yine. E, Eğitim mesela baktım yüzde altmış altı yıllık artışı ama toplam otuz bir otuz iki olan enflasyona etkisi bir buçuk puan. Yani vatandaş kaç binlerce kişi eğitim için büyük para harcıyor ama o bütün yıllık enflasyona etkisi bir buçuk puan. Resmi rakamla yıllık eğitim artışı da yüzde altmış altı. Yani şu anda e, Türkiye'de ölçtüğümüz enflasyonda ağırlıklar bence vatandaşın hissettiği ağırlıkları yansıtmıyor. En önemli nedenlerinden birisi bu. Hizmetin ağırlığı e, yüzde otuzlarda falan. Hizmet enflasyonu kırk beş görünüyor resmi rakamda. Mal enflasyonu yirmi beş. Manşette otuz bir. Yani mal enflasyonuna yakın gözüküyor ama e, TÜİK'in diğer anketlerinde vatandaşın hizmete ayırdığı para, konut, ulaşım falan yüzde elli gözüküyor. TÜİK anketinde yüzde otuz gözüküyor. O yüzden bu farklar ciddi sıkıntı yaratıyor gibi geliyor bana.
Evet.
Bu mevsimsellikten arındırılmış rakamları Hakan Kara da yazmış. Ee, son iki ayda açıklanan enflasyon göründüğü kadar kötü olmadığını ima etmiştim. Bugün de göründüğü kadar iyi olmadığını söyleyeceğim. Ee, mevsimsellikten arındırılmış rakamlara göre aylık enflasyon temel malda sıfır nokta seksen ikiden bir on üçe, hizmette iki nokta seksen sekizden iki nokta doksan üçe yükselmiş görünüyor demiş. Ya mesela çelişkilerle ilgili bugün yine e, Alaaddin Aktaş'ın da yazısı var. E, Erhan Hocam siz gıda tarafına vurgu yaptınız. Türk İş, İTO, TÜİK rakamları arasındaki farklı, farklılığı.
Evet.
Mesela uçak bileti fiyatları İTO'ya göre yüzde on yedi düşmüştü. TÜİK'e göre ise yüzde on dört artış var diyor. Hayırdır diyor. Uçak bileti fiyatları İstanbul'da alınınca ucuz. Diğer illerde alınınca İstanbul'un ucuzluğunu da bastıracak şekilde çok mu pahalı? Vallahi uçak biletini İstanbul ya da Ankara'dan ya da Türkiye'nin farklı almak değil, online alıyor herkes. Bilmiyorum nasıl hesaplanıyor bilmiyorum ama hani öyle bir farklılık olur mu acaba?
Hı hı. Hı hı. Yani bence bir farklılık olmaz. Yani böyle şeye göre farklılıklar oluyor ama herhalde yani neye göre işte ne ne kadar e, uçuşunuza ne kadar kaldığına göre erken alırsanız biraz daha farklı fiyatlar falan oluyor. Bilemiyorum. Yani toplanan verinin e, tarihi falan da önemli bu noktada. Ama bir, bir soru işaretleri var. Bir soru işi, işareti de muhtemelen gelecek seneyle ilgili olacak hocam. Çünkü iki bin geçmeden tamam.
Gelecek sene geleceğim. Bir soru işareti giyimde mesela. Giyimde adeta tenzilat sekiz nokta doksan dokuz. Benim bu <laughs> anlamadığım bu yıllık sekiz nokta doksan dokuz. Yani bu giyim nasıl sekiz nokta doksan dokuz çıkıyor yıllıkta? Ben onu çözemiyorum. Giyim ve ayakkabı.
Ee, evet, o da ciddi bir soru işareti. Hani bunu e, İTO'ya baksak, e, Kıbrıs enflasyonuna baksak falan, hani Türkiye'yi bir şekilde yansıtabilecek çok farklı rakamlar çıkabiliyor. Anekdotal olarak gözlediğimizde de yani şunu söyleyebiliriz. Yani bir gömleğin, kazağın fiyatı kiraya göre, eğitime göre, işte peynirin fiyatına göre daha az artıyor olabilir. Çünkü orada çok ciddi bir ithal rekabeti var. Çin'den gelen, Vietnam'dan gelen ürünlerin kurda e, kontrol altında olduğu için. Yani orada daha az olabilir ama bir ayakkabının e, fiyatının da yüzde sekiz, yüzde ondan çok daha fazla arttığını gözlemleyebiliyoruz. E, ve orada da gerçekten anlamakta zorlandığımız bir tablo var. Giyim, ayakkabı e, son e, birkaç yıldır ortalamaların altında gidiyor ve e, hani sektörde de, de konuştuğumuz zaman hani bu işin üreticileri de hani kendi yaptıkları zamla bu açıklananı karşılaştırdığı zaman çok benzerlik olmadığını da gözlemliyor. Dolayısıyla e, yani tabii örneklem şey var, e, aynı ürün, bir kot alacaksınız, bir gömlek alacaksınız. Türkiye'de hani atıyorum beş, tamamen atıyorum beş bin liraya da oluyor, beş yüz liraya da oluyor ama artış oranı farklı bir şey. Hani aynı ürün farklı fiyattan bulunabiliyor fakat enflasyon ortalamasından bu kadar düşük kalması, çünkü maliyet artışıysa orada da maliyet artışı var. Nasıl olabiliyor? Bu bunun cevabı çok, çok kolay veremiyoruz maalesef.
Enflasyon hocam çok güzel ifade etti. Ya beş bin liraya da var, beş yüz liralık ürüne bakıyorlardır değil. O beş yüz liralık ürüne her yıl bakıyor TÜİK ya da her ay bakıyor. Ee, dolayısıyla artış hızı diye baktığımızda bu kadar düşük olması benim dikkatimi çekiyor. Hakan abi sen gelecek yılı soracaktın.
Gelecek yılı şu açıdan hocam, biliyorsunuz endeks de değişiyor. Yani iki bin yirmi altıda yeni bir endeks olacak. iki bin üç eşittir yüz bazlı şu anda kullandığımız endeks yerine iki bin yirmi beş yüz bazlı bir endekse geçeceğiz. Orada aynı zamanda hane halkının e, yani hane halkı tüketim harcamaları üzerinden, o anket üzerinden yapılan şu günkü endeksin yerine de bu sefer ulusal hesaplar hane halkı tüketim harcamaları üzerinden yapılan hesaba geçeceğiz ve bazı e, gıda gibi, konut gibi çok önemli payı olan e, alanlarda da e, şeyler düşecek. Yani enflasyonun içindeki payları düşecek bu alanların. Takip etmek biraz daha zorlaşacak gibi geliyor bana. Bilmiyorum, belki ikisini birden açıklarlar, en azından takip edilir ama e, olmuyor o. Yani mesela e, İstanbul Ticaret Odası'nda da biz artık yeni söylenene bakıyoruz. Değil mi? Yani ister istemez. Yani İstanbul e, ücretler giyim endeksine o kadar da bakmıyorsunuz. Bu da böyle bir e, ilave şey yaratır mı? E, Bir ivmelenme yaratır mı aşağıya doğru enflasyonda? Tabii Eurostat'a da bağlanıyor bu hikaye ama e, yani doğru mudur yanlış mıdırın ötesinde ne gibi etkileri olabilir diye düşünürüz. E, ve tabii e, bu, bu durum acaba Merkez Bankası'nın elini daha da rahatlatan bir yere doğru gider mi? E, böylelikle Merkez Bankası'nın para politikasında önümüzdeki yıl biraz daha rahatlamalar görecek bir ortam oluşur mu gibi sorular var e, aklımızda ama ne dersiniz?
Hı hı. <clears throat>
Şimdi bence de bu önemli bir konu. Bu ağırlıkların değişmesi gerektiğini işte hepimiz bir şekilde ifade ediyoruz ama e, şimdi görünen o ki e, bu ağırlıklar e, enflasyonu en çok etkileyen, oynaklığını arttıran gıda gibi, konut gibi kategorilerde düşüş olma ihtimali zaten gördüğümüz rakamların da altına gitme olasılığını arttırıyor enflasyonun. Çünkü ağırlık, e, ağırlığı yüksek ve fiyat artışı yüksek olan sektörlerin ağırlığı düşerse toplam enflasyona katkı da enflasyon rakamları da geriler. Şimdi burada Eurostat'a geçiyoruz ama e, e, dünyanın birçok ülkesinde birincisi hani bu e, tereyi tereciden almak lazım denir. Vatandaşa sorarak yani en çok neye harcıyor? Bunlar biraz survey dediğimiz anketlerle belirlenir. Bugüne kadar da öyleydi. iki bin üç bazlı anketi kullanıyorduk. Ama mesela e, TÜİK'in bölgesel yaptığı tüketim eğilim anketlerinde TÜİK anketini referans veriyorum. Konut ve ulaşımın toplam ağırlığı yüzde elli civarındayken e, İstanbul, Marmara ağırlıklı ama tüm Türkiye'de de kırk beşin altına pek düşmüyorken TÜİK'in enflasyon sepetinde yüzde otuz otuz iki. Yani vatandaş şunu diyor bence, yani ben e, bugün hizmete, konuta, ulaşıma, aidata, işte yakıta falan çok daha fazla para harcıyorum. Ben enflasyon algım böyle oluşuyor diyor. Zaten baktığımızda hanelerin enflasyon beklentisi de bu civarda oluşuyor. Şimdi son ankette biz ulusal hesaplama sistemine geçeceğiz ama onun da baz yılı iki bin sekiz iki bin dokuz gibi. Yani dolayısıyla aslında o zamanki bir e, Türkiye'nin tüketim, üretim e, yapısını dikkate alarak da e, bir tarafa geçmiş olacağız. Onun da revize edilmesi gerekiyor aslında. Yani o da iki bin yirmi pandemi sonrası birçok şey değişti. Tüm dünyada değişti. Onu da revize etmek gerekiyor. Yani bence şu anda TÜİK'in çoktan e, hane halkı tüketim eğilim anketine göre bir ağırlığa geçmesi gerekiyordu.
İçeriğinde de önemli bir değişiklik gerekebilirdi. Artı ulusal e, üretim hesaplama sisteminin baz yılında da bir değişikliğe ihtiyaç var. Şimdi biz o eski baz yılıyla e, alarak e, Eurostat'a geçiyoruz diyoruz ama dediğim gibi hizmetteki bu ağırlığın artışını yansıtmıyor. Tam tersine daha düşük bir tarafı alacak. Yani toplumdaki hissedilen, gerçekleşen enflasyon tartışmasını azaltan değil, arttıran bir sonuç da getirebilir. Rakamları göreceğiz ama hani e, şu anda gördüğümüz ortalamada hizmet ağırlıklı tüketimin e, yansıtıldığı, yansıttığı bir enflasyon rakamı çıkmayacak gibi gözüküyor gelecek yılda. Tabii bu e, daha çok hayat pahalılığı, alım gücü, alım gücündeki kayıp, e, gelirimizin, harcanabilir gelirimizin e, neye yetip yetmediği sorularını tartışmasını bitirmeyecek, belki arttıracak maalesef gibi gözüküyor.
Alaaddin Aktaş hocam baz yılı olarak iki bin yirmi beş olacak diye yazmıştı ama geçen gün.
Hı.
Yeni endekste iki temel değişiklik var.
Evet.
Birincisi TÜFE'nin iki bin üç olan baz yılı iki bin yirmi beş olarak değiştirilecek.
Evet.
Doğru.
Ama ağırlıkların belirlenmesinde yaşanacak değişiklik çok daha önemli demiş. Ağırlıklar şimdiye kadar hane halkı bütçe anketi sonuçlarından elde ediliyordu.
Doğru.
Oysa artık gayri safi yurt içi hasıladaki hane halkı nihai tüketim harcamaları esas alınacak diyor.
Ya ulusal hesaplardan yapılacak.
Evet.
Şeyde hatta bir takım oranlar da üç aşağı beş yukarı belli. Mesela e, yirmi dört doksan yedi olan e, şu anda gıdanın e, toplam e, enflasyon sepetindeki ağırlığı, yani gıda ve alkolsüz içecekler tabii otuz yedi alt kalemi var ama yani toplamda yirmi dört doksan yedi, o yirmi bir yetmiş ikiye inecek.
Aynen öyle. Arada üç nokta yirmi beş puan fark var diyor.
Evet.
Dar gelirlinin aleyhine bu durum diyor. Güvensizlik daha da büyüyecek diye yazmış Alaaddin Aktaş geçtiğimiz günlerdeki yazısı.
Yani tart şey izlemesi zor olacak.
Ee,
Evet. Hocam peki yavaş yavaş sonuna geliyoruz ama faiz konusunda bu düşük enflasyon sonrası Merkez Bankası daha büyük bir adım atar mı haftaya? Ne dersiniz?
yani ben tabii atmaması gerektiğini düşünüyorum. Atar mı? Atabilir. Ama Merkez Bankası'ndan son gelen açıklamalar, raporlara baktığımızda e, yani biz faiz düşürsek bile piyasa faizi düşüyor mu düşmüyor mu? Buna bakalım yönünde de bir mesaj var. Hani bu taraftan bakarsak e, biraz dünkü hareketten sonra tahvil faizlerinde de gerileme oldu.
Bu sanki hani bu, bu açıdan bakarsak yüz baz puan üzerinde bir indirim için bir gerekçe de olabilir. Ama dediğim gibi aslında Merkez Bankası'nın bir aylık veriyle kararını değiştirmemesi gerekiyor. Geçen ay e, fren yaptıran, enflasyonla ilgili kaygılarını arttıran bir tablo vardı. Kasım ayı da bunu bence değiştirecek herhangi bir içeriğe sahip değil. Yani Ocak ayında, Şubat ayında gelecek enflasyonu da hesaba katarak bir karar vermek gerekiyor. Dolayısıyla e, bence e, yüz baz puan üzerine çıkmamalı. Hatta bence hiç bile belki indirim yapmaması gerekebilir ama vatandaşın enflasyon beklentisine baktığımızda fakat artabilir. Evet, yani yüz elli hatta iki yüz konuşuluyor. E, yani yirmi beş otuz civarlarında olmasını beklediğimiz enflasyon için şimdiden iki yüz ile indirimle başlarsak hani birkaç ayda Merkez Bankası elindeki malzemeyi tüketmek durumunda kalabilir benim görebildiğim. E, o yüzden ben Merkez Bankası'nın daha ihtiyatlı ve daha küçük adımlarla gitme ihtimalini fazla görüyorum. En fazla yüz elli olur ama e, yani yüz ihtimaline baz senaryo diyeyim ben. Hala yüz baz puanda kalabilir diye düşünüyorum.
Evet. Peki. Hocam çok teşekkür ederiz katkınız için.
Hocam şöyle şey yapalım, e, bir, bir e, yakın bir zamanda tekrar bir araya gelelim.
Ben de teşekkür ediyorum.
Siz her zaman hazırlıklısınız ama şöyle bir iki bin yirmi altıya da e, senenin sonuna da geldik. Bir bakalım enflasyonda, büyümede, belki paritede, e, kurlarda beklentileriniz nedir? Onları da çok dinlemek isteriz doğrusu. Belki bütçe yapanlara da bir faydası olur.
Teşekkürler Hakan Üstadım. Memnuniyetle en kısa zamanda burada da bir değerlendirme yapalım. Zamanı da geldi. iki bin yirmi altı çok yaklaştı. E, memnuniyetle inşallah yakında tekrar görüşmek dileğiyle.